Hafif idrar kaçırmada Kegel egzersizlerinin ve manyetik sandalye tedavisinin tedavi edici özelliği mevcuttur. Özellikle doğum yapmış kadınlar idrar kaçağı doğum sırası öksürmeyle aksırmayla mevcutsa jinekoloğunuzun ya da pelvik taban fizyoterapistinin önereceği Kegel egzersizleriyle, manyetik sandalye tedavisiyle doğum sonrası oluşan yırtıklarda idrar kaçırma hafif düzeyde ise tedavi edilebilir. Orta ağır yırtıklarda tedavisi idrar kaçırmanın cerrahidir. Kegel egzersizleri vajina kas bütünlüğü olduğu zaman aktif olarak yapılabilir. Vajina ortasından ve yanından geçen büyük yırtıklar vajina kasını kasmamızı engelleyip Kegel'i doğru bir şekilde yapmamızı engeller. Dolayısıyla vajinal Kegel egzersizi, idrar kaçırma egzersizi için çok ağır bir doğum geçirmemiş olmak, çok fazla yırtık olmamış olması Kegel egzersizlerinin idrar kaçırma üzerindeki tedavi başarısını etkiler. Doğum sonrası ikinci, üçüncü günden itibaren yırtık yoksa ya da doğum kesiniz yoksa, kesiniz varsa üçüncü, dördüncü hafta itibariyle Kegel egzersizine başlayabilirsiniz.